Kel Mahmut, Hababam sınıfında bir öğretmendir. Adeta herkes adam eder. Ders verir, her sözü bir derstir. Keşke hepimizin böyle öğretmenler olsa dedirtir. Özel ders alasınız gelir. Aç kapıyı Veysel Efendi. Sözünden sonra Hababam'ı enseleyen ve Hababam taburunu tek ayaküstü diken meşhur hocamızdır. Münir Özkul canlandırır ve mükemmel iş çıkarır. Münir Özkul en babacan turşucumuz olup kendinden turşu almak istersiniz. Ve şu Yeşilçam oyuncularının birçok rol üstlenen sanatçıların durumu sizce acıklı bir durum değil midir? Evet. Münir Özkul, Ali Erona. Durumları hep acıklı olmuştur. Peki kimdir bu Kel Mahmut? Hababam sınıfının müdür muavini olup tarih öğretmenidir. Eşsiz ve unutulmaz karakteri Münir Özkul adeta yaşayarak canlandırır. Mahmut Hoca, namı diğer Kel Mahmut. Hepimizin hocasıdır. Nasıl bir hoca bu? Kopya çekince delirip köpürüyor. Güdük Necmi, Halit Akçatepe'nin canlandırdığı kurgusal karakterdir. Türk sinema film karakteridir. Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı adlı romanında yarattığı hayali karakter. Romandan uyarlanan aynı isimdeki film serisinde Halit Akçatepe'nin canlandırdığı karakteriyle Türk halkı arasında bilinirliği arttı. En güzel ve en komik filmleri yapan birisi. Hababam sınıfının en çocuk kalmış cin kişisidir. Hababam sınıfında eskide kalmış olan çocuk şakalarını yapmaya devam eder. Hababam sınıfı ise ondan şikayetçi değildir ve çok memnundur. Çünkü Güdük Necmi onlara eski yıllarını hatırlatmakta ve onları çocukça şakalarla çok eğlendirmektedir. Sınıfın büyüklerinin arasında iyi bir izlenim olsa da bazen onların tezgahladığı oyunlara ortak olamaz. Başkalarına karşı oyunları kendi hazırlar. Boyunun aşırı kısa olmasından dolayı genellikle arkadaşları tarafından futbol takımına alınmaz. En önemli silahı sıraların altından kayarak yaptığı haylazlıklardır. Ülkemiz yaklaşık 1000 yıldır Türkiye'dir. Türkiye'de öğretmenlik mesleğinin kökleri 1000 yıl öncesine giden uzun bir geçmişe dayanır. Türkiye'de öğretmenlik mesleğine bakarken konuyu Selçuklu Türkiye'si, Osmanlı Türkiye'si ve Cumhuriyet Türkiye'si olmak üzere ele almalıdır. Selçuklu Türkiye'sinde öğretmenlik genel olarak din adamlığı, hocalık, imamlık ve müezzinlik ile iç içeydir. Ve 19. yüzyılın ilk yarısında öğretmenlik mesleği kendi meslek okuluna yani öğretmen okuluna kavuşmuştur. 1848 bu okulla birlikte öğretmenlik meslek olma sürecine girmiştir. 20. yüzyılda öğretmenlik mesleği gelişerek bilimin yol gösterici ışığında öğretmenlik mesleği ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet Türkiye'sinde öğretmenlik mesleği yurdun kurtarıcısı ve ulu önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yönlendirminde çağdaş, ulusal ve laik bir temele dayandırılmıştır.
Sigara, kıyılmış tütünün kağıda sarılmasıyla üretilen, dumanı çekilerek tüketilen nesnedir. Günümüzde yaygın olarak kullanılan bir üründür. 18. yüzyılda Avrupa'ya İspanyol denizciler tarafından Amerika'dan getirildiği düşünülmektedir. Sigara, tabaka veya paket içinde tutulur. Tütün ürünleri tüketimi nedeniyle her sene 7 milyon kişi ölmektedir. Yani her 10 ölümden birinin nedeni sigaradır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Türkiye'deki erkeklerin %30'u ve kadınların %12'si sigaradan ölmektedir. İlk yıllarda tütün yaprağına, daha sonra da ince kağıda sarılarak içilmeye başlanmıştır. 1830'lar İspanya'sında sigara fabrikası işçiliği görülür. Fransa'daki ilk sigara fabrikası Fransız devlet şirketi tarafından 1845'te kurulmuştur. İngilizler sigarayla ilk defa Kırım Savaşı'nda Osmanlı askerlerinden görerek tanışmıştır. İnek Şaban, Kemal Sunal'ın canlandırdığı kurgusal karakterdir. İnek Şaban veya Şaban Darsübekoğlu, Türk sinema film karakteridir. Rıfat Ilgaz'ın Hababam Sınıfı adlı romanında yarattığı hayali karakter. Romandan uyarlanan aynı isimdeki film serisinde oyuncu Kemal Sunal'ın canlandırdığı karakterdir. Türk halkı arasında çok iyi bilinir. Artı Hababam Sınıfı serisinden ayrı olarak 1978 yılında İnek Şaban adlı bir film çekildi. İnek Şaban'ın sevilmesiyle birlikte Kemal Sunal birçok filmde Şaban adlı karakteri canlandırdı. Masmavi gözlere sahip ince yapılı birisidir. Çok çalışkandır. Daha çok gece uyumadığından dersleri ezberleme yöntemiyle kavrar. Ders notlarını ve kitapları sayfa sayfa, satır satır ezberlemeye çalışır. Hatta hoca onu sözlüğe kaldırdığı zaman anlatacağı konuyu birebir kitaptaki cümlelerle okurcasına anlatmıştır.